Merhaba arkadaşlar.
Kanki.
Bugün sizlerle birlikte Batuhan'la Dungeon Rampega oynayacağız. Merhaba Batuhan.
Allah iyidir, senden ne haber gelmedim.
Hiç.
O zaman ben de
Kanki çabuk gel, burası çok kötü. Burası çok kötü, çok gel.
O zaman ben de başlıyorum kanki.
Tamam sen, bu arada Batuhan da video çekecek arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan Kekeç kanalından Batuhan, yanımda Furkan var. Birlikte Dungeon Rampega oynayacağız da birisi ölmüş çoktan, onu canlandıralım. Aa Furkan sen de mi?
<laughs> Ne yapalım? Kanka! <laughs> Hala.
Anam! Benim kalbim çok az. Bir sıksalar gideceğim.
Hı, yemek. Yemek. Hi, ha, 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 yemek. Bomba ne attım? Ben seni iyileştirmeye geliyorum. Gel lan.
Bir tane daha
Senin hay ben senin dıt. Hı.
Kanki bak ben öyle bir tane Gmail hesabı açtım.
Hı.
4 tane ev var. Bir de var.
Allah.
Bir diye bir hesap açtım. Başka da kabul etmedim. Böyle ev.
Tabi kabul etmez.
Bence
Kanka ben yine öldüm.
böyle demesem. Kanki ben bunu bandicamdan çekeceğim ya.
Tamam.
Kanki ben bunu bandicamdan çekeyim mi?
Aa, gel kanka, öleceğim öleceğim öleceğim. Ölmüşsün.
Abi.
Gelmeseydin oraya.
Seni tekrardan şeye dönüştüremiyorum ki. Yani.
<clears throat>
Oha lan. Sonu gelmiyor.
Dur kanka,
Son bomba. Son bomba. Ve son bomba.
gözlüğümü takayım da.
Kanki.
Gözlüğümü takayım, daha iyi görürüm.
Şu anda o ağzı şey etme şeyi çıkmadı.
Tamam. Kanka bu arada artık ben gözlük takıyorum.
Ha.
Okula gözlükle geleceğim.
Heh, çıktı. Kanki ben bandicamdan çekiyorum ya artık.
Tamam.
Bandicamdan
Şöyle. Girdim kanka. Ey! Aga yemeği bıraktım orada. Gel lan.
çekiyorum. Ben bunu bandicamdan çekeceğim ya. Böyle kendimi de göstereceğim.
Kendini nasıl gösteriyorsun ki kanka?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün bandicamdan çekeceğim. Ana Furkan.
Hı.
Gene geber. Oha. Oha kaç abi. Ya şu iskelet oluşturma büyüsü de var ha. Bazı adamlar hilesini kullanıyor. Mesela benim hep girdiğimde öyle yapıyor. Şunları yap.
Gel kanka.
Geliyorum sanki. Ben çekil, ben bunları
Ama geldiler geldiler. Vallahi geldiler.
Ha.
Kanka kameradan beni görebilirsin.
Lütfen.
Kanka çok pis kastı, paraları alamıyorum resmen.
Lütfen ben alayım.
Evet. Allah, adamlar geldi. Öldüm. Kanka kamerayı aç, bana bakabiliyorsun.
Ben kanki.
Ne?
Allah.
Böyle oldum işte. Gördün mü beni? Kamerayı aç, görürsün.
İşte açtım olmadı. Furkan bana 5 dakika var.
Şimdi görüyor mu?
Furkan bana 5 dakika ver. Hadi arkadaşlar. Furkan. Sesin çıkmıyor mu? Furkan sen de oyun hakikaten. Kanki yanımda birisi var hala. Neredeyse bir dakika. Bak kanki.
Beni görebiliyor mu?
Bekle ben de bakayım. Yok be. Kabul etmişsin. <laughs>
Kanka şapka takmışsın, iyi olmuş şapka.
Ama
Böyle oldum kanka.
tamam. Kanki hemen beni doğurtma oyunda. Furkan geliyor. Şimdi büyüsünden daha iyi bir şey oluyor.
Evet arkadaşlar.
Niye hareket ediyorsun?
Vatana çekiyoruz.
O 99 Levent'im oldu. Vallahi
Şimdi
Aa, kanki bak. Furkan şey.
ben videoyu durdurup başka bir oyuna geçeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi durduruyorum videoyu.
Furkan.
Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Oyunda bir yanlışlık oldu. Yanlışlıkla ben video çekiyorum zannettim, gittim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar videoyu durduracağım. Neden diyorsunuz? Bayağı bir oynadık biz. Videoyu durdururken. Gerçi durdurmayı da pek fazla değil de. Gerçi videoyu doldurmaktan çok oyun bulamıyoruz arkadaşlar. Batuhan'ın son oyuncusu yok. Son oyuncusu olsaydı son oyuncu oynayacaktık. Ondan biraz şeyiz. Kötüyüz. Ondan. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım derseniz siz yorumlara atarsınız. Ben de ona göre o oyunu oynarım. İstediğiniz oyunu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.